Şimdi biz iki yumurta topladık. Bir tane beşinci gün embriyomuz oluştu. Genetik analiz yaptık. Normaldi. Buyur sonucunda pozitif.
Hocam çok yorulmuştum ben.
Bitti Özlem, bu kadar.
Hocam gerçekten çok sağ olun. Siz olmasaydınız olmazdı çünkü ben artık yorulmuştum. Yani eğer buraya gelmeseydim ben bir daha bu yolu da düşünmüyordum. Hatta düşünmüyordum. Belki diyordum evlat edineceğim.
Yok yok artık çok şükür.
Ama artık o kadar yorgundum ki bedenen, ruhen hani... Ya bu buna da açıkçası dün itibariyle galiba dedim Kadir'e belli etmedim ama yok dedim.
Ama sen beni aradığında ufak lekelenme oldu dediğinde ben çok sevindim o zaman. Çünkü tuttu dedim.
Ama ben korktum hocam. Ben hep yaşadım
Ya
Yani çünkü
onu.
hocam nasıl?
embriyo tuttu dedim.
Ben onu hep yaşadığımda hocam ertesi hafta çocuğu kaybettim.